Yani geçen seneyle bu sene arasındaki farkları daha ilk maçta gözlemlemeye başladık. Bu beş sıfır, üç sıfır, iki sıfır, sizin pası atarken söylediğiniz gibi Cüneyt abi, e, skordan bağımsız bunları ifade ediyoruz. Birincisi bence takım olma duygusu. Saha içi ve dışı. Tadiç'ten hareketle Senad'ın bıraktığı noktadan devam edeyim. Geçtiğimiz günlerde İsmail Kartal bir örnek verdi basın toplantısında. Dedi ki, e, Tadiç de balık tutmayı çok seviyormuş. Ben de çok severim, balıkçı bir ailenin oğluyum. E, biz söz verdi bana, ilerleyen günlerde beraber balık tutacağız dedi. Şimdi bu aslında bir mesaj. Bu geçen sene olmayan Fenerbahçe'nin saha dışındaki e, eksik kalan unsurlarını tamamlamak için İsmail Hoca'nın bir yandan teknik taktik konuları analiz ederken, yapılanmayı oluştururken bir yandan da takım olmaktan geçtiğini en iyi bilen isimlerden bir tanesi vurgulamadı, vurgulaması gereken bir noktaydı.
Evet, tabii.
Onu yaptı. E, aklıma şu örnek geldi. Galatasaray'ın e, Hamza Hamzaoğlu döneminde ilk geldiği antrenmanda basına açıktı. E, Prandelli'ydi daha önceki hoca Galatasaray'da. E, Prandelli çok öğretici, bazen fazla teknik taktik kısma girip futbolcuları kırk beş dakika, bir saat video analizlerle e, öğretmeye çalışan, bazı futbolcuların da sıkıldığı bir ortamda. Hamza Hoca geldi, ilk antrenman, hadi beyler dedi, baklavasına maç yapıyoruz. Şimdi bir sessizlik oldu. Kazanan takım baklava kazanacak. Kaybeden takım e, yedekler, aslar karışık. Baklavasına maç yaptılar ve orada Sneijder'i dikkat ettim. E, çok şaşırmıştı bu baklavasına deyince. O da şakalar yapmaya başladı. Hemen o içlerindeki amatör ruhu, e, dünyaca ünlü yıldızların içindeki amatör ruhu dışarıya çıkardığını görüyorsunuz. Tadiç'te de daha ilk maç olmasına karşın Senad'ın anlattığı noktalar çok önemli. Kameraların görmediği noktalarda ve emin olun sonrasında da çok fazla bu tarz örnekleri göreceğiz.
Hı. Evet.
En önemli farklardan biri takım olmak. İkincisi de Jesus üzerinden biz okuyorduk genelde maçları. Jesus'un saha kenarındaki bir mimiği, basın toplantısındaki bir cümlesi, diziliş konusunda yaptığı radikal bir hamle teknik direktör merkezli bir takımdı ve Jesus çok fazla içeride kendinden daha parlak bir figürün olmasını istemiyordu.
Doğru. Evet.
Hep birbirine yakın atlet oyuncular, sprinter oyuncular, ön alan baskısını iyi yapan oyuncu grubunu istemişti. Asla Jesus'un önüne geçecek bir figür. Valencia mesela kaç gol attı geçen sene? Tarih yazdı değil mi? Asla biz mesela Jesus'un önünde bahsetmedik Valencia'da. Hep üç cümlemizden ikisi Jesus, üçü de dolaylı anlamda Jesus'a gönderme yaparak kuruyorduk.
Doğru.
Ama şimdi İsmail Kartal'dan daha az bahsedeceğiz bu sene. Bence bu kısmı önemli. Bir teknik direktör merkezli takım yerine e, gerçekten başarı odaklı, inatçı, Akılcı bir takım olma yolunda Fenerbahçe'nin ilk adımları attığını görüyoruz. Yani çok e, sınır dışı, çok sıra dışı hamleler görmeyeceğiz İsmail Kartal'dan. Bu çok belli.
Evet.
Akılcı hamleler yapacak. Bu benim en e, dikkat çeken noktalardan biri benim gördüğüm. E, birincisi Fenerbahçe artık e, ayakları yere sağlam basan bir takım. İkincisi de takım olma duygusunu ön plana çıkartıp teknik direktörünün değil, asıl olan oyuncuların daha çok konuşulacağı bir takıma dönüştü.